Merhaba sevgili izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Ben muhabir Burçin Tellioğlu, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin güzel şehri Muğla Dalaman'da COOLATE Cafe'deyiz. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Süleyman Hasan Çetin Beyefendi bulunmakta. Merhaba Hasan Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için. Elbette değerli ürünlerinize, faaliyetlerinize, hizmetlerinize geçeceğiz. Ama geçmeden önce
Ben Süleyman Hasan Çetin, 21 yaşındayım. Muğla Dalaman'da doğdum. Okulumu ve öğretimimi burada gördüm. Bir yıl Ankara'da okuduktan sonra bir yılda İzmir'de 9 Eylül'de okudum ve oradan sonra buradaki kafe açma serüvenine başlamış bulundum.
peki kafenizde ürünleriniz nelerdir Hasan Bey?
Kafemizde ürünlerimiz 3 ana başlığa ayrılmakta. İçecekler, dondurmalar ve tatlılar olmak üzere. Dondurmalar rulo dondurma olmaktadır. Kendimize özgü tarifimizle yaklaşık 600-700 çeşide yakın dondurma çıkartabilmekteyiz. İçeceklerde de mocktail tarafında kendi tariflerimiz bolca mevcuttur. Kahvelerde de bol bol çeşidimiz bulunmaktadır.
Çalışma saatleriniz nelerdir?
Çalışma saati olarak sabah 10'da açılışımız olmakta. Gece 1'de, yaz sezonlarında ise 2-2.30'a kadar aksamalar olmaktadır. Rulo dondurmanın diğer dondurmalardan farkı hiçbir katkı maddesi içermemesi, içinde tamamen doğal ürünler bulunması ve sizin isteğinize göre, kendi zevklerinize göre çeşitlendirilerek isterseniz muzlu, isterseniz karışık meyvelerle tamamen size özel yapılıyor olması.
Harikasınız. Peki tüm Ege'deki izleyenler, tüm Türkiye'deki izleyenler sizleri neden tercih etmeli?
Genel olarak diğer tüm kafelerden daha ucuz ve daha ferah bir ortamımız bulunmakta. Ürün çeşitliliği olarak tüm kafelerden neredeyse 2-3 kat daha fazla çeşidimiz bulunmakta. Sizin kendi damak zevkinize göre özel içecekler, özel tarifler de hazırlamaktayız. Diğer kafelerden genel olarak farkımız bu.
Tüm Türkiye'deki izleyenlere son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak hepinizi buraya bekliyorum. Dondurmamı, tatlımı ve içeceklerimi denetmek ve tattırmak istemekteyim.
Çok teşekkür ederiz genç girişimci Hasan Bey'e bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı. Sevgili izleyenler, bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.